Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Güzeller Güzeli Afra Saraçoğlu'nun yepyeni muhteşem bir paylaşımını getirdim. Sevilen oyuncumuzun bugünkü ardı ardına paylaşımları gelmeye devam ediyor. Muhteşem bir karesini paylaşan Afra Saraçoğlu günün sonundan bir paylaşım yaptı. Sevilen oyuncumuzdan gelen paylaşımları bir araya toplayarak anında yayınlamaya devam ediyorum. Eğer Afra Saraçoğlu'nun yeni paylaşımlarını anında görmek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın. İyi seyirler.